Neyse. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün size üç farklı oyun göstereceğim. Ay şunu kapatamıyorum lan. Lanet olsun, kapatamıyorum şunu. Sen gel şuraya. Öf kapan. Peyda. Heh. Şimdi olaylar başladı. Evet, birinci oyunumuz Sweet Attack. Bu oyun çok güzel bir oyun. Bataklık saldırısı yaşıyorsunuz. Evin savunmasını yapabiliyorsunuz. Dokunuyorsunuz, dokunuyorsunuz böyle sıkıyorsunuz, arkadaşlarınız oluyor. Böyle güzel bir oyun. Siz evinizi korumaya çalışıyorsunuz. Üstteki barla savaşıyorsunuz. Üstteki bar bitince kazanıyorsunuz. Bence yüklemenizi öneririm. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz Dragon Nest. Yani ay Dragon Nest dedim. Dragon City. Bunu herkes bilmiyordur gibime geliyor ama güzel bir oyun. Saldırı var, görevler var. İnşa ediyorsun. Ee, böyle ejderhalar yapıyorsun. Savaş yapıyorsun. Ne oldu daha demin? Daha demin bir ses geldi. Böyle tam yapamıyorum diye bir ses geldi. Neyse içeriden gelmiştir. Evet, ikinci oyun Dragon City. Arkadaşlar güzel bir oyun. Yani bak arena var. Ara, kupalı kupalı bir de. Arenalarla yapabilirsiniz. Evet, son, son oyunumuz, üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuz Modern Combat yazıyorsunuz. Sonra buraya en üstteki Modern Combat beş Esports F P S. Ben beğendim. Güzel bir oyun. Ama oynamadım. Videosunu izledim. Güzel bir oyun. Siz de bence bunu indirmenizi tavsiye ederim. Evet, bunu indirin. Size tavsiyem, çok güzel bir oyun. Hikayeli bir oyun. Bakın. Öldürüyorsun adamları. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Daha fazla oyun tanıtmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.